Arcane 2 seti vitrine geldi. Peki bu set alınır mı? Doğrusu 2-3 saat aralıksız oynadıktan sonra set beni sıktı. Ama ara ara takarım, sınırlı sürüm bir koleksiyon. Sonradan pişman olmak istemiyorsanız, Arcane evrenini seviyorsanız, LoL evrenini seviyorsanız bence kaçırmayın. Tasarım olarak güzeller ama hissiyat olarak bence o kadar da iyi değiller.
Amına ke, bu kadar da safe oynanmaz be kardeşim, hadi be. Herif gidiyor. Ay.
Kaybol.
Yüksel Toksöz.
O zaman kayma vuruşunu kes.
Hadi hadi hadi.
Dur bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Abi.
O zaman kayma vuruşunu kes.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Dedim oğlum, dedim. Kayma vuruşu.
Ultim hazır. Dikkat. Hadi hadi hadi. Çok yavaşsın.
Reyna fullendi bu arada.
Geri bas.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Wow.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Hadi hadi.
Helal.
Nice shot.
Sizce alınır mı?